Samsun'da Sahil Güvenlik Karadeniz Bölge Komutanlığı tarafından yapılan arama kurtarma tatbikatı nefes kesti. Samsun Valiliği koordinesinde Sahil Güvenlik Karadeniz Bölge Komutanlığı 2022 arama kurtarma tatbikatı gerçekleştirdi.
Su üstü ve hava araçlarıyla suyun üzerindeki düşenleri, yaralıları kurtarma operasyonu düzenlendi burada gördüğümüz gibi. Tedbirlerimizi artırıyoruz bu yıl. Can kurtaran sayımızı artırıyoruz.
Nefes kesen tatbikatta senaryo gereği gemide çıkan yangın sonrası 3 mürettebat kendilerini kurtarmak için denize atladı. Tatbikatta hem denizdeki vatandaşlar kurtarıldı hem de gemide çıkan yangın söndürüldü.
Su üstü ve hava araçlarıyla suyun üzerindeki düşenleri, yaralıları kurtarma operasyonu düzenlendi burada gördüğümüz gibi. Bu manada sahil güvenliğimize bağlı helikopterimiz yine deniz unsurlarıyla birlikte su üzerindeki vatandaşlarımızı kurtarmış olduk. Bunları izledik. Gerçekten imkan kabiliyetimizin ne kadar üst düzeyde olduğunu Sahil Güvenlik Kuruluşumuz, teşkilatımızın bunları yerinde tespit etmiş olduk. Güzel bir tatbikat oldu. Çok güzel bir çalışma oldu. Ben emeği geçen tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Atalet iskele başomuzluk sürat 0 cevap 7.